KutuİçecekKapaklarındanZırh yapıyorum. Gün 5. Evet, bugün elimde 8 tane var. Her gün video attığım için video atmamak olmasın diye 4 tane, 8 tane ekleyeceğim zırhımı. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, hazırsanız bunları zırha takma işlemine geçelim. Evet arkadaşlar, zırhımın son hali bu. Takipte kalmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.